Cumhuriyet nedir dediğimizde Cumhuriyet iki başlıkla anlatılır. Birincisi adalettir, yani eşitliktir. İkincisi milli iradedir. Yani seçme ve seçilme hakkıdır. Bu Cumhuriyete yapılan bir saldırıdır. İşte Cumhuriyetten hoşlanmayanlar, Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyenler bu iradeyi tanımamaktadır. İkincisi nedir? İkincisi adalettir. Adalet herkese eşit mesafede olması gerekir. Biz çok zor yollardan geçtik. Zaman zaman milletvekillerimiz, zaman zaman belediye başkanlarımız, il başkanlarımız tutuklandı. Zaman zaman gazetecilik yapanlar, düşünürler, yazarlar tutuklandı. Ama biz vazgeçmedik. Büyük bir yolculuk içerisindeyiz. Bizim yolculuğumuz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı değil. Bu ülkeye gerçek anlamda demokrasi, eşitliği, adaleti getirecek gerçek bir iktidarı kurana kadar yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Karşımıza çıkan engelleri de bir bir aşacağız.